Kiğılı'da mucize fiyatlar erken geldi. Gömlek otuz dokuz, pantolon kırk dokuz, mont kaban, takım elbise yüz doksan dokuz. Üstelik bonusa özel yedi taksit. Türkiye'nin erkek giyim markası Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi başlıyor.
Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden herkese iyi akşamlar. Yine bir perşembe akşamı ve yine saat yirmi iki ve biz her zaman olduğu gibi çok değerli konuklarla önemli konuları görüşmek üzere, konuşmak üzere, hatta ekranları başlarındaki siz amatör spor branşlarına gönül veren futbol ve diğer branşlara, e, sevdalara bu bilgileri aktaracağız. Güzel bir akşam olacağına inanıyorum. Zira e, bugün tabii futbolun duayenlerinden, biz kendisini tabii ulusal basında, ulusal e, görüntülü medyada yapmış olduğu önemli ve kaliteli, bir de seviyeli olunca tadına doyum olmayan programlar tanıyoruz. Bu akşam tabii T V sekiz Spor Koordinatörü Sayın Faik Çetiner'in yanı sıra İstanbul'da olmazsa olmazlardan futbolun taban birliklerinden Futbol Saha Komiserleri İstanbul Şube Başkanı, her iki başkan, as başkanla beraber burada ama biraz sonra göreceksiniz stüdyoda pırıl pırıl kırkın üzerinde saha komiseri, futbol saha komiseri arkadaşlarımız burada. Ben önce ekranları başında ve stüdyoda bize misafir olan konuklarımıza ve misafirlerimize hepinize iyi akşamlar, hoş geldiniz diyorum efendim. Evet, amatör branşların dostu olduk, sevildik, sayıldık. Her şeyden evvel ödülden daha e, ödül olan yüreklerde olma ödülünü bize e, bahşeden, gerek Atasporu güreşin yanı sıra altmış küsür federasyonun faaliyetlerini ekranlarına taşıyan ve taşıtan tüm izleyicilerimize tekrar tekrar iyi akşamlar diyerek ben hemen sözü konuklarıma vereceğim. Bu akşam çok dolu bir program olacak ama önce sözü ben konuklarıma vereyim. Sonra iki önemli başlık var ki sporda şiddet ve iki bin on bir artık e, iki aydan az bir süre kalan Erzurum'a götüreceğim sizi. Zira dün Meşale İstanbul'da çok değerli bir Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Tamer Taşpınar'ın elinden, Sayın e, Bakanımızın elinden e, Erzurum'a doğru tam on dokuz ili geçecek ve Erzurum'a ulaşacak meşalenin Hikayesini anlatacağız. Ben hemen konuklarıma dönüyorum. Sayın Çetiner, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Mehmetciğim.
Sayın Başkanım, e, Sayın Aydın hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Sayın Özgür, siz de hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben hemen futbolun duayeni Sayın e, Çetiner'e e, sözü vermek istiyorum. Efendim, kısa bir özgeçmişinizi bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi ben iktisat mezunuyum ama mesleğimle ilgili hiçbir şey yapmadım. Çünkü bu işi çok severek başladım. Başlangıç sebebim de o zamanlar yetmiş yedili yetmiş sekizli yıllarda İstanbul'daki bütün maçlara giderdim. Sabah on birde oynanırdı maçlar. Profesyonellerden bahsediyorum. Amatörler, iyi amatörlere de giderdim ama işte Garolu Sarıyer, işte Beyoğluspor, Galata, Vefa, bunları bizim sevgili Ömer Güvenç o zaman Vefa'da oynuyordu. Şimdi Lig T V'de şey yapan, belki bilmiyorlardır.
Program, evet, evet.
Evet. İyi bir sağ bekti o. Çapraz bacaktı böyle. O maçlara giderdim. Oradan da çıkardım. Dolmabahçe'ye giderdim. O zaman Şükrü Saraçoğlu stadı yok. Dolmabahçe'de iyi maçlar oluyordu. Bir gün bir Fenerbahçe Galatasaray maçı var ve stada geldim. O zaman oturma düzeni yok. Herkes ayakta, kırk iki kırk beş bin. Hatta bir Fenerbahçe'nin Santos'ta yaptığı maç. Çok meraklı olduğum için bu bilgileri veriyorum. Yıllar önce elli küsür bin seyirci almıştı. Çünkü sahanın içi de dolmuştu. Pele gelmişti İstanbul'a Fenerbahçe'de. Maç altı bir. Ee, buradaki sağ komiserler arkadaşlarımdan çoğu hatırlar onu.
Evet, evet.
O maçta elli bin küsür kişi girmişti İnönü Stadı'na. Bir Fenerbahçe'nin Manchester City maçı vardı. bir sıfır sıfır berabere kalıp burada İngilizleri elediği maç. Yine o maç elli bin seyirci almıştı Dolmabahçe Stadı. Şimdi yirmi sekiz bin. Ama o zaman oturma düzeni yoktu. Öyle bir maç Fenerbahçe Galatasaray, geldim stadın önüne. İçeri birini aramaya çalışıyorum. Bir şansımı deniyorum ama zaten biletler çok önceden bitmiş. Girme şansım yok. Böyle bekliyorum stadın önünde. Moralim de bozuk. Maçı görmem lazım. Çok önemli bir maç. Bir arkadaşım var tanıdık. Geldi, baktım orada o şeref tribünü yakın kapıdan içeri girdi. Bülent Denli. Şu anda Sabah Gazetesi'nde yazı işleri müdürlüğü yaptı ve internetin sorumlusu. Şu anda halen Sabah Gazetesi'nde. Benim sınıf arkadaşım. Liseden, Fenerbahçe Lisesi'nden. Bülent dedi, baktım nasıl girdi buraya filan. Bekledim maç sonu. Ben maça giremedim. Maçtan çıktı, Bülent geldi. Ya Bülent'i buldum orada. Dedim Bülent sen nasıl dedim maça girdin? Dedi ki ben gazeteci oldum dedi. Nasıl gazeteci? Gazeteciler dedi. Kart var bizde, giriyoruz. Dedim ki beni de gazeteci yapsana. E dedi gel yarın ajansa. İşte gidiş o gidiş. Türk Haberler Ajansı'na gittik. Orada iki sene sonra servis şefi oldum. Sonra daha sonra Tercüman Gazetesi. Uzun yıllar orada tabii çok, bizim zamanımızda çok farklıydı medya. Yani Tercüman Gazetesi, Milliyet Gazetesi çok değerliydi. Yani biz Necmi Tanyolaç'ın talebeleriydik. İşte sevgili Şansallar, Nizabiler, onlar Namık Sevik'in talebeleriydi. Çok tatlı bir rekabet halinde ama çok seviyeli bir şekilde giderdi. Sonra Tercüman Gazetesi'nden sonra bin dokuz yüz doksan dört yılında Benden önce Şansal Büyüka Milliyet Gazetesi'nden ilk defa görsel basına transfer olan gazetecidir. Kanal altıya e, rahmetli Cumhurbaşkanımız Özal'ın kanalı, Ahmet Özal'ın e, kanalı, Cumhurbaşkanımızın oğlunun oraya transfer oldular.
Evet.
O ara, onlar oraya gidince Kanal altıda beni çağırdı. Fakat ben bu işleri hiç bilmiyorum, televizyonculuğu, çünkü yazılı basından geldiğim için. Allah rahmet eylesin, İslam Çupi abi çok severdim.
Evet.
Yazılarına çok inanırdım.
Allah rahmet eylesin gerçekten.
Evet, çok değerli bir e, gazeteci, yazardı. Beni de çok severdi. Onunla, ona, onunla buluştuk. Dedim ki İslam abi dedim böyle böyle bir teklif var. Fakat ben televizyon hiç bilmiyorum. Yapar mıyım, yapmaz mıyım? Dedi ki Faik dedi bak dedi televizyonda dedi sadece televizyoncular var. Ama hem gazeteci hem televizyoncu yok dedi. Bu işleri yaparken hem gazeteci hem televizyoncu olacaksın. Şansal dedi hem gazeteciydi, televizyoncu oldu. Sen de ona alternatif ol git dedi. Ve böyle onun cesaretiyle biz de o doksan dört yılında televizyon dünyasına geçtik. Dediğim gibi iktisatı bitirdim ama mesleğimle ilgili bir şey yapmadım. Bu işi çok seviyordum. Sonra işte Kanal altı, H B B, A T V, T R T ve şimdi de bir geçen dönem kısa bir Kanal Türk maceramdan sonra T V sekizde iki yıldır oradayız.
Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Her Şey Futbol programınız gayet güzel gidiyor.
Evet, o e, geçen sene bizim benim oraya gelişimin sebebi <clears throat> T V sekiz geçen sene bütün maçları aldı. Ciddi bir para ödedi Lig T V'ye. Ben fakat deneyim olarak T R T'de yaşadığım için bu olayları onlara söyledim. Dedim ki hani yani zamanınızı verecek bir durumunuz yoksa ekranı bunları almak çok sağlıklı bir şey değil dedim. Ama onlar aldılar. Biz dediler istiyoruz. Ee, o arada program bazında futbol saatini yaptık. Fakat dediğim gibi ulusal kanalda bu prime time işte filmdi, şuydu buydu derken istenilen şeyi veremeyince o sene biraz öyle geçti.
Evet.
İkinci sene bu sene başında ben Sayın Genel Müdürle konuştum, dedim ki pazar günü de bir şey yapalım dedi. Dedim görüntü olmadan bir şey yapmak çok zor.
Gerçekten.
Pazartesi bizim stadyum var. Ama dedim görüntü olmadan bir şey yapmak istiyorsanız iyi bir isme de ihtiyacımız var. Kim dedi? Dedim Sinan Engin. Daha önce de zaten T V sekizde çalışmış. Sinan da bulunduğu ortamda mutlu olmadığını zannediyorum, daha önceki e, katıldığı programında mutlu olmadığını tahmin ediyorum ki bize kolay evet dedi. İsim hakkı ben orada yani böyle hemen aklıma gelen bir isimdi her şey futbol. Yani o anda spontane de gelişti.
Gayet de güzel gidiyor. İyi de ikili oluşmuş.
Evet. Pazar akşamları da öyle bir biz de tabii ki kalite ve seviyeden ödün vermiyoruz.
Evet.
Onun için öyle bir şey oluyor ve böylece şeyi götürüyoruz yani.
Evet. Peki tekrar hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten Sinan Engin de futbolun sıfırın altından gelen e, ünlü bir futbolcu e, arkadaşımız. Ona da hayırlı uğurlu olsun diyoruz tekrar.
Sağ ol.
Evet Sayın Başkan, tabii Ali Tartan'la başlayan, Haluk Okan'la devam eden ama sizler e, yani bayrağın kimin elinde olduğu önemli değil. Saha komiserlerini en iyi kim taşıyacak bu süreç gösterecek ama e, birlik ve beraberlik havasında güzel bir demokratik genel kurul geçirdiniz. Peki Ali Osman Özgül kimdir? Onu da sizden dinleyelim efendim.
Şimdi ben bin dokuz yüz kırk yedi yılında Trabzon'da doğdum. Biz futbol olarak Trabzon'da Bir süre top oynadım Trabzon İkman Ocağı'nda. O dönemlerde ayağım kırıldı. sekiz ay bir <laughs> dönemimiz var. Kısa bir dönemimiz oldu. Bu seviyeyle beraber İstanbul'a geldim bin dokuz yüz altmış birde.
Evet.
İstanbul'a geldim. yedi sekiz sene çalıştıktan sonra askere gittim. bin dokuz yüz yetmiş senesinde iki sene tabi askerlik yaptıktan sonra geldim. yedi sene civarında Altınay Spor Kulübü'nde ikinci başkanlık ve başkanlık yaptım. beş sene bir aradan sonra Futbol Federasyonu nezdinde dediler ki işte saha komiseri olur musun dediler. Ben de olurum dedim. Hevesliydim futbola. Saha komiserinde o zamanları gördüğüm zaman hevesleniyordum işin doğrusu. Beni saha komiseri yaptılar. İlk maçımda
Evet efendim.
yanılmıyorsam Avcılar, amatör kümeyi Avcılar Bayrampaşa. Şampiyonluk maçı var idi. İlk maçıma beni onu verdiler. Orada beni görmüş, beğenmiştiler. İkinci maçım Beşiktaş Eskişehir maçıydı. Birincilik maçında.
Bakın çok enteresan. Önce amatör bir müsabaka.
Çok, evet, evet.
Evet.
Maalesef e, birincilik maçında Beşiktaş Eskişehir maçına vermişler beni. E, Sayın Telat Tokatlı maçın hakemi o zamanki. E, orada da bir e, güzel bir ortam yarattığımız için ondan sonra e, Saha Komiseri Derneği'nde yürümeye devam ettik. Ve bu süreç içinde İzzet Us bizi yönetim yaptı. Yönetim aldı beni. İkinci başkan olarak ben orada e, Saha Komiserleri Derneği'nde ikinci başkanlık yaptım ve Avrupa yakasının bütün maçlarını ben yazıyordum. Tek başıma. Şu Avrupa yakasının yani diyelim ki e, Sarıyer'den Silivri'ye kadar ben yazıyordum.
Evet. Evet.
Tek başıma yazıyordum yani. E, ondan sonra tabii İzzet işlerinden dolayı, İzzet Başkanı işlerinden dolayı bırakınca ben ikinci başkan olduğum için direkt orada ikinci başkanlığa getirildim. Sağ olsunlar. Bu üye arkadaşlarımın da baskısıyla beraber orada bir dönem, kısa bir dönemde olsa bir başkanlık yaptık. Bu arada bir seçime gitmek mecburiyetimiz hasıl oldu.
Evet.
Tabii ben geçmişle irdelemeyeceğim. Geçmiş geçmiştir. Biz geleceğe bakacağız. Bu sefer e, bu konulardan dolayı bazı saha komiserlerin derneğinde bazı tabii anlaşmazlıklar oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse her kurumda olduğu gibi, her ortamda olduğu gibi bizde de ufak tefek hadiseler oldu.
Her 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 e, kurumda olduğu gibi, her federasyonda, kulüpte olduğu gibi.
Ama e, en sonunda doğrunun Doğrunun yeri nerede olduğunu bu genel kurulu tespit etti.
Ve şu an mevcut başkanlığınız start aldı.
Şu anda e, tek aday olarak tek aday olarak genel kurulu yaptık. Güzel bir genel kurul oldu. Tek aday olarak e, sesimi e, şu gördüğünüz arkadaşlarımla beraber, çok değerli arkadaşlarım, yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber çok güçlü bir yönetim yaptım. Ve <clears throat> en işin en şey tarafı en şey tarafı benim hiç tanımadığım Adıyaman'dan birisi aradı. Adıyaman başkanıymış.